Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim açılım kariyer açılımı arkadaşlar. Yaklaşık altı gün önce topluluk bölümünden paylaştım. Sizlere sorular e, sorabilirsiniz diye yazmıştım ve sorularınızı şimdi okuyacağım, cevaplayacağım. Çiçek Çiçek demiş ki atanabilecek miyim? Ne zaman atanacağım? Şimdi camı kapattım, sıcak oluyor ama yapacak bir şey yok. Ses e, etkiliyor. Arkadaşım, sen ve senin soruna niyet etmiş kolektif için söylüyorum ama daha çok senin enerjin tabii ki burada. Şu anda evet bir bekleme sürecindesin. Yani bir dolunay kadar belki bir ay süreç bekleme sürecindesin ve e, aileni memnun etmeyecek, senin tatmin olacağın ama tam tam olarak istediğin yer olmayabilir. Yani gitmek istediğin yer belki sen biraz okey olacaksın ama ailen e, bunu istemeyebilir. Çünkü ailenin yanından ayrılmak zorunda kalabilirsin. Ama her türlü başarıyı sağlayacağın ve sonunda mutluluğu yakalayacağın bir yer olacak. Bundan korkma. Bu şekilde geldi. Zaman olarak yani zaman vermem çok sağlıklı olmaz. O yüzden zaman vermeyeceğim. E R demiş ki merhaba, devlet dairesinde iş buş <laughs> konuşamadım. İş buş ne? İş başvurusunda <laughs> bulunmuştum. Sonucun, sonucunun beni memnun edip edemeyeceğinden emin değilim. Teşekkürler. Şimdi devlet dairesinde iş başvurusunda bulundun. Sonucu seni memnun eder mi? Evet. Yani sana e, maddiyat açısından seni tatmin edecek ve orada yıldızın başarın artacak. Ve bolluk bereket artacak. Bu yüzden seni evet dur, e, var olan e, durumunun da iyileştiğini görüyorum. Yani şifalanıyorsun bu süreçle birlikte, bu durumla birlikte. Evet, memnun olacağını görüyorum. Hülya demiş ki beceri ve yeteneklerim hangi alanda kendimi ortaya koyabilirim? Burada fırladı. Evet, değnek, tutku, yani senin sevdiğin alanlara yönelebilirsin. Tutkunun peşinden git diyor. Ve mantık, mantığı da evet severek, bir saniye. Şimdi bu kolektife arkadaşlar.
Ne yapacağından emin olmayan birçok kişi için. Beceri ve yetenekleriniz hangi alandadır? Kendinizi hangi alanda ortaya koyabilirsiniz? Şimdi herkesinki tabii ki de farklıdır. Tutkularınız ne alandaysa, sizi heyecanlandıran, yap-, böyle o şeyi yapınca sizi mutlu eden neyse onun ardından gidin diyor. Ama e, bir yandan da mantığı da elden bırakmayın ve kararlı olun. Bir o bir o diye böyle dallandırmayın olayı. Sadece bir tanesini seçin, bir tanesine odaklanın. O size para getirecek. Bir yandan arkadaşlar sevdiğiniz şeyi yapmak isteyip bir yandan da hayatınızda var olan işi yapıyorsanız, e, dengelemeye çalışıyorsanız bunu dengede tutamazsınız arkadaşlar. Kader yani. Kader diyor ki bir noktada çark işliyor ve bir tanesini seçmen gerekecek. Gerekirse kalp kırıklığı olabilir. Bu konuda yani, e, nasıl desem, beklediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Durumlar böyle kontrolünden çıkabilir. Eğer böyle davranırsanız işte. Çünkü bir noktada kader e, kendisi kontrol altına alacak ve işler sizin kontrolünüzden çıkacak. Yani bir tanesini seçmeniz lazım. Var olan size maddiyat getirdiği için olan kariyeriniz mi, yoksa severek yapmak istediğiniz o kariyer mi? Umarım anlatabilmişimdir. Sıfırdan bir başlangıç, her türlü sonuç olarak memnun olacağınız işi yapacaksınız arkadaşlar. Burada daha çok sanatsal görüyorum. Yani sanata bir ilginiz varsa peşinden gidin. Eninde sonunda onun size hayrı olacaktır. Bunu göreceksiniz. Ve destek, bir erkek enerjisi, eril enerji. Yani daha çok hani eril dişil diye ayırmayayım. Direkt erkek arkadaşlar. Burada iki tane var. Patron konumunda maddiyatıyla size destek olabilecek kişiler de hayatınıza girecek. Yüksek lisansımı yurt dışında yapabilecek miyim demiş Eda. Eda, şimdi çabalıyorum ama değer mi diyorsun. Yapabilecek misin? Şöyle ki, yani bir ümitsizlik çalıştırıyorsun. Hani çok çabalasam da değer mi ya da işte uğraşsam değer mi? Aslında istiyorsun ama biraz kararsızsın ve senin bir etken görüyorum ben burada. Başka bir kadın enerjisi. Belki annendir, belki yakınında bir kadın. Ee, sen, senin önüne sanki engel oluyor, set çekiyor. Yani burada bir dışarıdan etken sebebiyle yapamayacak olabilirsin. Ama bu engeli aşarsan yapabilirsin diye düşünüyorum. Bilemiyorum.
Hera demiş ki ne zaman iş bulacağım yeni ve bu sene hukuk fakültesine girebilecek miyim? Ve aklımdaki iş yerini ne zaman açmalıyım? Öncelikle ne zaman yeni iş bulacaksınız? Beni izleyen kolektif. Ya kolektif de demeyeyim de benim takipçilerim diyeyim. Çünkü kolektif çok büyük ana alan ve enerji. En azından biraz daraltalım. Benim e, abonelerimin içinde yeni iş bulmak isteyenler ne zaman? Şimdi evet, bir tane yani bir dönemi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ve e, sonrasında kararsızlık. Ama tatmin olacağınız işi, işe sahip olacaksınız. Evet. Şöyle ki iş yerinizden ayrılacaksınız veya o işi bırakacaksınız. Bir şeyi bitireceksiniz tamamen ve yeni bir şeye başlayacaksınız. Başlarken seçmekte zorlanabilirsiniz ilk başta. Fakat sonrasında tam da sizi tatmin edecek işi buluyorsunuz. Dokuzlu bir vakit verdi. Ee, Eylül olabilir. Başka ne olabilir? Dokuzlu bir vakit. Artık bilmiyorum. İçinde tarih olarak dokuz olan. Dokuz hafta olur, dokuz gün olur. Siz kendinize göre alın arkadaşlar. Ve Azize, evet. Sizin e, yeteneğiniz olan şeyle ve biraz sabır çalıştırarak bu size gelecek yeni iş. Bu sene hukuk fakültesine girebilecek miyim demişsin. Zamanı gelince e, zamanı yani nasıl desem bunu? Aziz diyor ki bekle ve zamanla olacakları gör. Aklımdaki iş yerini ne zaman açmalıyım demiştin bir de. Yani kararsızlık enerjisi var. İkili vakitler var. Sen daha bence kararsızlık enerjisi çalıştırıyorsun. O net kararı ne zaman verirsen o zaman açacağını görüyorum. Veya açmayacağını bilmiyorum. Burada bir gönüllü vazgeçiş var. Bir şeyden vazgeçmen gerekiyor gönüllü olarak. Onu yapabilmen için. Hediye demiş ki şimdiki iş yerimden ayrılınca tazminatımı alabilecek miyim? Şöyle ki alıyorsun, e, hak ettiğin şey sana geliyor. Evet, bir süre boyunca böyle e, nasıl desem bekleyişte olabilirsin. Dokuzlu bir vakit yine böyle. Dokuz çok geldi. Dokuzlu bir vakitte bekleyebilirsin. Ama eninde sonunda sana hakkın olan verecek. Hazal demiş ki istediğim bölümü ve üniversiteyi kazanabilecek miyim? Şimdi buna kesin bir cevap veremem. Fakat seni tatmin edecek mi kazandığın yer? Belki bir sene bekleyip yeniden deneyebilirsin. Bu sadece senin için geçerli değil. Bu soruyu sorup niyetlenen, izleyen herkes için geçerli.
Ee, belki bir sene bekleyebilirsin ya da e, uzakta bir yere gidebilirsin. Yani şehir dışında bir yere gidebilirsin. Nereye gidersen ya da ne yaparsan yap seni tatmin edecek ve ileride sana finansal olarak, maddiyat olarak güzel bir meslek kazandıracak bir işin olacak ve bunun için hazırlanacaksın veya birinin desteğini göreceksin. Maddiyatı bol olan, e, maddiyatı sağlam. Yeni mezun olacaklar için hangi iş fırsatı önüne çıkabilir? Blue Moon sormuş. Yani ortaklıklar bak çok net geldi. E, köklü bir kuruluşun üyesi olabilirsin. Köklü bir kuruluş, kuruluşu olan firmaları e, teklif. Yani burada ortaklıklar görüyorum üçlü vakitlerde. Bakalım. Asena demiş ki hangi işi yapmalıyım? Hangi yeteneğime yönelmeli ve güvenmeliyim? Benim için hangi meslek daha olumlu sonuçlar getirir? Yapacağım iş nasıl bir iş olmalı? Beklediğim yerden sonuç gelecek mi ve muhtemel sonuç ne olabilir? Şimdi öncelikle beklediğin yerden sonuç gelecek mi ve muhtemel sonuç ne? Ee, sana bırakacaklar son sözü. Böyle görüyorum. Ve sen belki de e, ağır gelebilir mi sorumluluk deyip bir dakika bir tane daha alayım. Neden böyle? Şimdi benim ilk aldığım enerjiyi söyleyeyim. Sana bırakacaklar. Yani evet sana e, geri dönecekler. Seninle çalışmak istiyoruz. Sen ne istiyorsun diyecekler. Senin hayır deme ihtimalin var. E, çünkü biraz e, başka seçeneğin olabilir. Başka seçeneğinden dolayı bu iş daha zor veya daha böyle e, nasıl desem şey gelebilir yani. Hani uğraştırıcı mı desem, bir şekilde öyle bir his alıyorum. Keskin bir karar vermen gerekiyor. Net bir karar vermen gerekiyor. Bunda etkili olacak bir eril enerji de görüyorum mantığıyla e, ön planda olan. Senin için hangi meslek? Yani sevdiğin, yeteneklerinin üstün. Yaparken böyle güçlü hissettiğin, gücünü ele alabildiğin, yani maddi gücünün sağlayan meslek hangisi olacaksa senin için uğraş hangisi olacaksa ona yönelebilirsin. Kendi ayakları üstünde durabilen bir kadın olarak, yani hangi mesleği yaparsan bunu bunun olacağına inanıyorsan, bunu sağlayacağına inanıyorsan onun için çabala, uğraş, hak ettiğini alacaksın ve hayatına dengeyi getireceksin böylece.
Ve arkadaşlar genel olarak şu anda iş arayışında olan insanlar için bakalım. İş arayışında olanlar şu anda depresyonda olabilirsiniz. Bir bunalımda olabilirsiniz arkadaşlar. Bir karar vereceksiniz çok yakında. Ee, bulacağınız iş, yani yeni işiniz biraz uzakta olabilir. Bunun için bir karar vermeniz gerekiyor. Veya böyle e, nasıl desem iletişim, ulaşım, lojistik, yurt dışı bağlantılı veya dışarıyla bağlantılı, yani şehir dışı, yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir arkadaşlar. Ee, çok tatmin etmeyebilir maddi olarak sizi ilk başta. Gelişmelere bakalım. Arkadaşlar bir yandan da bağımlılıklarınızdan kopmak durumunda kalabilirsiniz veya nasıl desem, yani bir takım bağlılıklarınız varsa bunlardan kopmak size biraz zor gelebilir. Bu işle birlikte çünkü e, dünyanız değişecek. Evet, bir yol var, gidiyorsunuz. Sizin için güzel olacak. Biraz zor olacak ama güzel olacağını görüyorum arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum burada. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.